Merhaba arkadaşlar, bugün Pixel Gun oynayacağız. Hemen başlayalım isterseniz. Yine bir savaş oyunu. Neyse, buralara bölelim. Pixel Gun'da da uzun sürüyor. Hadi. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şey bir güncelleme lazımdı. O o da olmadı. Oyunları silmemek lazımdı. O yüzden biz de ne oynayalım? Minecraft oynayalım. Minecraft da uzun sürüyor. Her şey uzun sürüyor. Neyse. Lan, hayır ya. Allah'ını seversen bak şunu bir daha yapma ekran kaydedicisi. Lütfen yapma bunu. Evet arkadaşlar, hemen oynayalım. Ee, hemen hiçbir şey altta dünyamıza geri yine girelim. Videoyu yine böleceğim çünkü burası da uzun sürüyor. Herhalde bir üç kere böldüm ya videoyu. Bu üçüncü olacak. Hem en son burada kalmıştık, hatırlıyorsunuz. Şurada bir domuz var, hemen öldürelim. Ondan sonra da ev yapalım. Bu ara meşe yerine de geldik. Bu güzel oldu. Ulan ses az. Ben bir sesi çoğaltayım. Tamam ya, bu kadar yetiyor. Hemen bir odunlarımızı alalım. on altı tane kum yetmez. Allah, yanlışlıkla koydum. Şunu bir kıralım. Crafting al ya. Şanssızlık ya. Ya da elim sakat, bilmiyorum. Neyse şöyle bir koyalım. Bir şey yapalım. Aa bak, yatak yapabiliyoruz. Bu güzel. Doğru ya, önceki bölümden. Neyse ondan sonra bir kapı yapamıyoruz. Aa. Ana kapı yapamam. He, buradan da değil mi? Oğlum kapı yapamıyoruz. Ya o zaman ben ben yerleştireceğim. Allah, üç tane koydum yanlışlıkla. Şöyle bir üç tane daha alalım. on iki aldım yuh.
Tamam. Kapılarımızı yaptık. Şimdi bir meşale yapalım. Ama çubuk gerekiyor. Heh, çubuğumuz varmış. İki tane yaptık. Şunu bir kıralım. Hemen şöyle. Allah. O düşüyordum az kalsın. Oo, ay yine düşüyordum. Az kalsın ölecektim. Oraya atlayam atlamayalım çünkü daha eziyiz biz. Oğlum, hiçbir yere gezmemişim lan. Neyse. Arkadaşlar bilerek yaptım. <laughs> Bilerek yaptım. Gıcıklığın olsun diye. Hemen şunları da kıralım. Biraz acıkmışız. Bunları pişirip de yiyelim. Bu ara taşımız yok. Hemen bir taş kazalım. Şöyle yapmak istiyorum. Merdiven şeklinde. Daha rahat çıkayım diye. Ama işe yaramayacak. Bence işe yarayacak. Yok, işe yaramadı. Neyse. Kıralım. Bir sekiz yeter bana. Şöyle kıralım. Oğlum, karanlık olmaya başladı. Hemen şöyle çıkalım. Bence yemek yiyelim. Daha iyi. Crafting table nerede oğlum? Ha, gözümün önündeymiş. Görmüyormuşum ben de. Hemen bir fırın yapalım. Fırın nerede? Tamam. Şöyle domuz eti alalım. Neyle pişirsek, neyle pişirsek, neyle pişirsek. Yünle, yünle pişirmeyelim. Bence şu beş tahtayla. Oğlum o sesler ne lan? Neyse siz boş verin. Tamam. Şöyle alalım. Tamam. Biz şunları bir alalım. Hemen yiyelim. Akşam oluyormuş bu arada. Benim farkında bile değil. Hemen bir uyuyalım.
Güzel bir gün. Nam nam nam. Uyuduk. İsterseniz bu, bunlar burada pişene kadar biz de evimizi yapmaya başlayalım. Bir, iki. Bu kaçlık? Ben on beş on beşlik yapacağım. Ya da on on. bir, iki, üç, dört. Ya da dörde dört yapalım. bir, iki, üç, dört. Ama üçe üçlük olur. O zaman şöyle bir beş ekleyelim. Hem tam hizalanmış olur. Şunlar, şunları bir alalım. Hepsi pişmiş, güzel. Üstüne şunları koydum. Hadi bir biraz fazla biraz fazla koyayım. Neyse onlar orada kalsın. Aslında şey de yapabilirdik. Odun kömürü yapıp da öyle de olurdu. bir, iki, üç, dört, beş. Tam dikdörtgen olur. Ben bunu dörde beş, dörde dörtlük yapmayalım. Bunu ona onluk yapalım. Daha iyi olur. Hem eşitliği hizalamış oluruz. Hemen şöyle gidelim. Biraz yemeğimizi alalım. Al, attık. Tamam. Bu beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen şunu bir kıralım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ona onluğun bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Vallahi çok büyük oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yem- yemekler bitmiş. Hemen alalım. Şimdi şeye attık inek etini.
Ulan şurada bir şey mi var? He, boşluk sandım. Neyse gidelim şöyle. Bir. Oğlum çok garip oluyor ya. Aa, ya hey, yanlış koymak. Bu kadar mı kötü bir şey ya? Çok sıkıcı. Şuraya doğru getireceğiz. Hemen şunları kıralım. Hemen inek etlerimizi alalım. Aldık. Dört tane kalmış. Arkadaşlar ben odun, odun kırıp geliyorum. Buraları böleceğim. En sıkıcı şeylerden biridir bu. Hadi. Evet arkadaşlar, evimi kaybettim ama daha güzel bir yerde buldum kendimi. otuz yedi tane kazdım. Hem bir köy hem de bir tane Allah. Of ya, ben şunu piramit sandım. O yüzden buraya geldim. Neyse soygun yaparız. Ama arkadaşlar siz siz olanı yapmayın. Oğlum yine çok kasmaya başladı. Aman. Ama otuz yedi tane kazdım. Neyse şunları şöyle şöyle şöyle. <clears throat> Do tahta yapalım. Oğlum amma kazmışım lan. Bakalım. Yuh. Neyse arkadaşlar, burada videoyu sonlandıralım. <clears throat> Videoyu sonlandıralım. Ve görüşürüz. Yorumlarda yazın. Neden bu kadar fazla kasıyor diye. Neyse görüşürüz. Bye.